Sizlerle Car Parking 3'te oynuyoruz. Hepinize yeniden merhaba. Uzun zaman oldu video atmayalı. Şimdi bugün sizlerle oyun oynayacağız. Bağlanıyoruz. Kuzenim de var arkadaşlar. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Açıklama linkinde. Onun ismi de Yusufo'ydu değil mi? Evet arkadaşlar, Yusufo. İki tane O var. Şimdi rastgele katıl basıyoruz. Bu arada arkadaşlar daha 2-3 gündür oynamaya başladım. Oynayanlar varsa gelsin beraber oynayalım. Burada Passat'ımız var. Bayağı bu 7000 liralık hız veren açtım arkadaşlar. Girim açacağım şimdi şurada. Evet. Driftimiz gerçekleşiyor. Azıcık adamlarla uğraşalım. Oha, o neydi? Kimdi lan o? Gel buraya. Meymun, gel buraya. Yaktım seni. Arkadaşlar espri yapabilirim. Adam. Evet, gidiyoruz şu an. Ah, gidemedim. Oo, birisi buraya gizlemiş. Ne yapıyorsun sen orada? Arkadaşlar ismini daha koymadım. Eğer öyle bir şey. Ay. Ay dedim arkadaşlar. Ne biçim oldu? Öf. Gidiyoruz şimdi. Evet, ne yapabiliriz? Araba mı değiştirsin? Yok. Evet, yeni bir drift daha. Lan bu daha da çıkma. Arabayı değiştirelim. Çıkmazsa değiştirelim. Aa, çıkmadı. Yeniden deniyoruz. İşte sürelim ama ya noktaya ışınlanalım. Üç, ya. Arkadaşlar şarkımıza geldi.
Arkadaşlar bu arada şarkının ismini istiyorsanız ismi Aksiyon. Biz kuzenimle hep dinliyoruz. Gel lan buraya. Keltoş babana koşacağım seni. Uy. Gidiyoruz. Kaçla gidiyoruz? Arkadaşlar ben bu arabayla 250 gördüm. Gider çok gidiyoruz. Yakında yüzümü de gösteriyorum. Arkadaşlar yeni şarkımız geliyor. Araba güzel mi? Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Güzel. Biraz full pansiyon. Gidiyoruz. Ay ne oldu lan? Ay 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 yeter artık, bu ne ya? Uy, çok güzel uçtu. Gidelim de sana. Ulan kaçma be.
Beni aradı.
Bir modunu alsana.
Beni aradı sanki.
Bana. Geçmiyor değil mi?
Tamam,
Bir moduna geçtik arkadaşlar.
Uy. Drift modundayız şu an. Bu güzel kaydık değil mi arkadaşlar? Duvara tosladık biraz. Kaya diyelim işte. Biraz tansiyon. Geliyor. Uy, çok güzel kaydı. Uy. Gidiyoruz şimdi. Uy. Güzel çıkalım arkadaşlar, öyle değil. Bak sizin için 120'ye çıktım, öyle değil. Ay, o neydi? Çok güzel geçti. Drift moduna bir anda çekersem ne olur? Çok güzel, biz gideriz. Biz gideriz ormana. Alar elimizde. Ama arabayla gideriz. Evet, evet. Çok. Tosladık biraz daha. Güzel. Oy. Nereye çıkacağız? Oy. Nasıl nereye gidiyoruz? Burayı bilmeyenler varsa gelsin benimle kapışsın. Ya arkadaşlar, arabam var iki tane. Güzel. Arabam iki tane daha var. Biri park arabası. Ve burada videomuzu bitireceğiz. Ama biraz ileri gidelim. Driftle bitireceğim arkadaşlar. Drift. Full full tansiyon. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ve burada bitmiştir.